Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki biraz sabredin sevgili halkım. Yılbaşından sonra her şey düzelecek. İnanıyor musun?
Ben kendimce e, ülkedeki siyasi iktidarını devam ettiremediği için halkından intikam alıyor gibi bir düşünce düşünüyorum yani. Ya, ya benim
Halktan intikam mı alıyor? Bu enflasyonun sebebi intikam mı?
bence ben bunu düşünüyorum. Çünkü her şeyi iyi yöneten bir insan iki bin on beşe kadar ne oldu da kötüye yönetme bir düşüncesi var.
Ankara'yı, İstanbul'u, İzmir'i kaybetti diye mi?
Bence bunun sebebi bu. Ve söyledi de yani balkon konuşması yaparken dedi biz bunun daha iyi çalışmasını yapacağız. Ve görüyoruz ki şu anda e, yapılan çalışmalarda insanların üzerine resmen sanki hani zorla yapılan yanlışlar göz önünde bence ya. Biz hani zoraki bir şey alınıyormuş gibi hissediyoruz. Yani yaşantımız, fatura, enflasyon, yönetim, yani kasti yönetilme gibi bir olay var değil mi yani sonuçta? Bugün e, bu enflasyona gelmenin hamleleri düzeltilebilir mi?
E şimdi ne olacak ekonomi? E, yerel seçimler yok.
Yani tek tesellimiz var, Allah'a inanıp diyeceğiz ki e, ıslah etsin. Bize iyi bir insan gelsin.
Kim olur sence?
Yani bence e, Silivri'deki de çıkarsa belki ondan bir umut olabilir.
H D P mi?
Evet.
Selahattin Demirtaş mı?
H D P değil, sadece Selahattin Demirtaş şahsım.
Selahattin Demirtaş, Demirtaş H D P'li bir isim.
İyi bir yönetici.
Sence ülkenin başına H D P'li bir isim gelir mi?
Yani ülkemizde gelmez ama biz işte Selahattin Demirtaş'ı H D P'den arındırıp onu e, bu ülkeyi yönetebilecek kapasitesi var. Veyahut da Mansur Yavaş olabilir. E,
Şimdi Mansur Yavaş'la Selahattin Demirtaş arasında uçurumlar var.
evet. Ama Selahattin Demirtaş da iyi bir yönetici.
Sen nerelisin?
Sadece yanlış Urfa Siverekli.
Sen Selahattin Demirtaş'ı ve H D P'yi beğeniyor musun?
H D P'yi beğenmiyorum. Açıkçası.
Ama Selahattin Demirtaş'ı beğeniyorsun.
Evet, çünkü yani iktidar yönetebilecek bir insan. Dediğim gibi o partiyle değil. Başka bir yolla gelirse.
H D P, H D P kimi destekler bu seçimde? Tek başına iktidar olmayacağını biliyoruz hepimiz.
Evet, yani büyük ihtimalle sol tarafı destekleyecektir. Bugün sekiz bin beş yüz lira olan asgari ücretin e, bedeli kime yüklenecek? Vatandaşa yüklenecek. Yani bence devlet birazcık istese kasayı zorlar, ülkeyi çok iyi hale getirir. Ali Babacan'ın dediği gibi bu ülke altı ayda çok iyi yerlere gelir.